Gönüllüler takımından ilk defa 4 adayın çıktığı bir konseydi. Bu konseyde de her zaman olduğu gibi fazlasıyla karıştılar. Yani işlerinde büyük problemler var, bunları aşamıyorlar. Ve anladığım kadarıyla iki farklı grup olmuşlar. Bir yandan Yağmur çıktı, bir yandan Gökhan çıktı. Ama Yağmur'un çıkmaması için Gökhan'a dahil olan gruplar da var diye hissediyorum. Açıkçası o adayı çok fazlasıyla merak ediyorum.
Gökhan da takım için iyi bir rakip bence. Yani bizim erkekler yani onlar bile şaşkın.
Hızlandı Gökhan
Çok hızlandı, atışları da.
Şimdi yani terzi kendi söküğünü dikemezmiş de bu kadar da değil ya. Anladın mı? Niye oraya Gökhan'ı koyuyorsun mesela? Hani Yasin'i çıkarttın. Hadi güçlü bir aday. Evrim'le Hikmet'i bu kadar göndermek istiyorsan Gökhan yerine koysana daha güçlü bir adayı. Koysana Ogeday'ı. Koysana Anıl'ı. Birini koysana oraya. Hadi göndersene ikisinden birini. Yok.
Hatta kızlar konuşurken aynen şunu söylediler. Mesela dediler Gökhan'ın performansı arttı. Seda aynen şunu söyledi. Benim vicdanım el vermez. Ben Gökhan'ı yazmadım. Ardahan'ı yazdım. Gökhan çünkü şu anda iyi dedi.
Şimdi?
Yazmam dedi. Sonra onlar Yağmur'u yollayacağız. Evrim değil, Yağmur gidecek, Yağmur yazacağız deyince mecburen Yağmur'un karşısına biz de grup olup birisini yazacağız.
Bak orada çok kilit bir cümle var biliyor musunuz?
Net olarak.
Ogeday Gökhan'ı yazdığı için herkes Gökhan'ı yazmış.
Yağmur'un isminin çıkacağını tahmin ediyorlardı. Daha önce de Ogeday ismimi yazdığı için böyle bir yola başvurdular diye düşünüyorum. Çünkü burada bir hafta kalmak için her şeyi yaparlar.
Ogeday Gökhan'ı yazdı diye bütün 6 kişi komple Ardahan'ı yazmayı bırakıp Gökhan yazmış. Bak bir kişinin fikrini değiştirmeye çalışmamışlar. Demişler ki bu Gökhan'ı yazıyor. O zaman biz altımız, biz beşimiz Ardahan'ı değil Gökhan'ı yazalım. Sayı üstünlüğü alalım. Zaten dışladıkları insana o kadar böyle şey konuşuyorlar ki benim ya böyle şey oluyorum ya. Ya bu nasıl bir konuşma tarzı diyorum yani. Bir anda üçü birine saldırması mesela. Üç kızın bir anda mesela Gökhan'la Yasin'e saldırması. Ya bilmiyorum abi yani bana mı bir tek ters geliyor ama bana itici geliyor.
Normalde Ardahan'ı yazacaklardı.
O da önemli.
Ardahan'ı yazacaklardı ama Yağmur bunu hak etmediği için
Ogeday'a bak sen.
Ogeday saksıda kalarak
karşılarına birisini çıkarmak zorunda kaldılar.
Ogeday yazmasa 5-5 olurdu o zaman.
Evet.
Evet. İkisi girerdi. O zaman Ardahan da girmek zorunda kalırdı.
Ben Yağmur'un hak ettiğini düşünmüyorum. Bence de Yağmur hak etmiyor gitmeyi.
Potaya girmeyi mi?
Evet.
Karşı takımdan kimin eksileceğini merak ediyorum ama amacım karşı takımdan şu anda kimin eksileceği değil, eksiltebildiğimiz kadar eksiltmek. Artık bizim kazanma sürecine girmemiz gerekiyor ve girdik de. Yaklaşık 3-4 oyundur kazanıyoruz ve ezici bir üstünlükle kazanıyoruz. Yani karşı takım bizden oyun almayı bence hiç düşünmüyorlar bile şu anda. Çünkü kendilerine olan inançlarını da kaybetmiş durumdalar. Biz de bu psikolojik baskıyı artırarak onların kendine gelmelerini engellememiz lazım. Ne kadar çok kazanırsak o kadar çok kaybedecekler.
Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun ki bir ödül oyunu oynuyoruz artık. Dokunulmazlık oynaya oynaya gerçekten stresten yakında şurada ölecektik. Öyle söyleyebilirim. Dokunulmazlık çok geriyor çünkü. Hem stres oluyorsun hem gergin oluyorsun. Arkadaşının ismini yazma sıkıntısı, stresi oluyor üzerinde. Bundan gerçekten çok sıkılmaya başlamışım.
Bugün ilk defa bir ödül oyunu oynayacağız ya uzun zaman sonra.
Evet.
Vallahi dokunulmazlıktan kafayı kaldıramadık yani.
Daha ödül, büyük ödül falan kaybetmediler. Bir de o zaman düşünler.
Bir ödül oyunumuz var şimdi. Yani sadece sade ödül oyununu özlemişiz. Dokunulmazlık artı iletişimli. Dokunulmazlık artı ödül değil. Böyle artık kazansak da kaybetsek de artık bir dokunulmazlık yok. Ödülümüzü yeriz. Büyük ihtimalle de yeriz gibime geliyor. Ayağımız kaymasın, attığımız devrilsin. Şans bizden yana olsun. Allah'ım sen yardım et. Biz bu oyunu kazanalım.